Hepinize selamlar, sevgiler diliyorum. Bugün günlerden cumartesi. İstavrit avındaydık Şuayip'le beraber. İğne iğne istavrit vardı çok şükür. Şuayip, bugün istavrit yiyeceğiz ha?
İnşallah.
Evet. Bir dostum aradı beni. Canlı yayını görmüş. Dedi ben de balık istiyorum. Ben de dedim gel al. Artık biz kendi şeyimizi, nasibimizi yarın tutacağız. Bugün Boğaz'dayız, Kandilli'deyiz. Herkes istavritte. İstavrit çok bol. Biraz daha tutacaktık ama hem çaparimiz yok hem de her ikimizin de işi var. O yüzden gidiyoruz. Durum bundan ibaret. Vakti olan Boğaz'a insin. İğne iğne istavrit var. Çinokop var fakat çinokoplar yaprak boyutunda çok ufak. O yüzden alıkoymuyoruz. Ama istavritlerin boyları gerçekten çok iyi. Avda olanlara rast gelsin. Hoşça kalın, balıkla kalın.